Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Son videom bin görüntülenmeye geçti. Bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Ee, teşekkürümü de Discord sunucumda belirttim. Discord sunucuma gelmeyenler varsa gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Video açıklamasındaki davet bağlantıları eski ise bana yazabilir veya e, kanalımda hakkında bölümünden bağlantılardan Discord sunucuma gelebilirsiniz. E, bu videomda sizlere bilgisayardan TikTok'a girdiğimizde istediğimiz videoları nasıl indirebileceğimizi göstereceğim. Hemen TikTok uygulamasını açalım şuradan. O açılsın arkadaşlar. Siz de o açılırken benim videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. yetmiş dokuz abonede kaldım. seksen abone yaparsanız çok güzel olur. Bu yine açılmadı. Açılsın. Şöyle yüklensin arkadaşlar arkada. Evet arkadaşlar açıldı. Hemen videoların sesini kısıyorum telif yememek amacıyla. Ee, burada YouTube N F var. Kendisi Discord sunucumda e, benim bir alt yetkilim oluyor. Ona da buradan selamlar. Buradan e, bir videosunu seçeceğim. Mesela şu videosunu seçeyim. Ve burada arkadaşlar site linkini kopyalıyorum. Site linkini kopyaladım. Daha sonra e, yeni bir sekme açıp buraya TikTok video indir yazıyorum. En üstte çıkan siteye tıklıyorum. M P üç ve M P dört olarak indir yazıyor. Save from. Ee, buraya sitenin linkini yapıyorum. Burada yükleniyor. Şuradan yeni bir sekme açılabilir, e, indirirken. Bakın bu beş yüz kırk piksel. Biraz önce denediğim, e, dört yüz seksen piksel kalitedeydi. Bunu siz istediğiniz gibi seçebilirsiniz. İndir dediğimde bir reklam çıkıyor. Bunu kapatabilirim ve burada gördüğünüz gibi I D M eklentisiyle ben kendim indirme işlemini başla seçeneği de çıkıyor arkadaşlar. Böylelikle de, e, TikTok'taki istediğiniz videoları indirebilirsiniz. Şurayı kapatalım. Evet, bu videom bu kadar. İstediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Sorun yaşayanlar varsa da, e, yazabilirler. Yanıtlamaya çalışırım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.